olmasaydı gülüşün Güler miydi yüzüm söyle Gecenin zifiri karanlığına ina Bekledim yollarını Çocuk parkında eğlenen çocuk Nasıl mutlu olurdu ya Öyle mutluyum seninle İmkansız açları kazıdım Bu oğlu camlara Bilir misin ey sevgili Ne çok sevdim ben seni o masum yüzündeki gülüşün, Gülerken yüzündeki gamzelerin, Bakmaya doyamadığım siyah beyaz resmin, Sevmek sadece dokunmak değil ki, Uzaktayken de hissetti bu kalp seni, Hissedebildin mi ey yar, Ne çok sevdim ben seni, bugün senin için yazdığım şiirleri okudum. Gözlerimden süzüldü yaşlar. Her bir mısrası seni anlatıyordu. Senin haberin olmadan yazdığım onca şiirler. Gizli gizli içimdeki sevdayı kağıda döktüğüm onca satırlar. Her bir cümlesi haykırış olan şiirleri. Okudukça seni hissettim. Hissettikçe çok özledim seni. Ne çok özledim seni. Biliyor musun? Bilir misin? Hey güzel gözlüm. Ne çok sevdim ben seni. Onca yaşadığımız seneler geldi aklıma. Ve yokluğun işte benim bittiğim andı o an doğan. Benden gitmek istediğin o gün Benim yıkıldığım andı Dur gitme diyemedim sana Gururuma yenik düştüm Sarılmak istedim de Yapamadım Ellerim uzattım da Boşluğa düştü Çok sevdiğimi diyemedim sana Oysa ne çok sevdim ben seni Bir bilsen Ne çok sevdim